Çok teşekkür ediyorum Fatih Bey. İyi yayınlar sizlere.
Teşekkürler efendim.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Girne şehrinden Türkiye'ye selam olsun diyorum.
Biz de selamlarımızı iletiyoruz. Efendim öncelikle Avrupa Birliği'nin çok tepki çeken teklifini size sormak istiyorum. Böyle başlayalım. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell adadaki kaynakların kullanımı için işte Türkiye ile Rum kesimi bir araya gelsin açıklamasında bulundu. Ankara'dan da bu açıklamaya tepki gecikmedi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Türkiye'nin Rumlarla masaya oturması söz konusu olamaz açıklamasında bulundu. Rum kesiminin muhatabının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olduğunu vurguladı. Siz bu gelişmeyle, bu açıklamayla ilgili neler söylemek istersiniz? Bununla başlayalım.
Tabii ki bir kere Kıbrıs'ın gerçeklerine bakıldığında Kıbrıs'ta iki ayrı devlet var. Güneyde Rumlar, kuzeyde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti ve şu anda Türkiye Cumhuriyeti Güney Kıbrıs'ı tanımıyor. Dolayısıyla muhatap da kabul etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin en yetkili ağızlarından ne deniliyor? Bu daha önce de söylenildi. Kıbrıslı Rumların muhatabı Kıbrıslı Türklerdir. Dolayısıyla onu ancak bizimle konuşarak meseleyi aşabiliriz ve çözebiliriz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin dünkü açıklaması doğrudur. Bu zaten daha önce de ifade edilmiş bir meseledir. Dolayısıyla bize zaten beklenendi bu açıklama. Çünkü Rumlar devamlı surette bunu yapıyorlar. Avrupa Birliği'nin bazı yetkilileri de işte Türkiye ile oturunuz ve çözdünüz ama Türkiye'nin pozisyonu diplomatik anlamda doğru olan nedir? Muhatap kimdir? Muhatap Kıbrıs Türklerdir ve bizim hükümetimizdir. Bizi es geçerek direkt Türkiye ile temas yapmaya çalışıyorlar. Bu yıllardan beridir böyledir. Fakat resmi olarak bu Türkiye Cumhuriyeti Güney Kıbrıs'ı tanımadığı için bunun mümkün olmadığını zaten onlar da biliyor. Fakat işte bir oyun içerisindeler. Çünkü Kıbrıslı Türklerin buradaki haklarını görmezden geliyorlar, görmek istemiyorlar, gerçekleri göz ardı ediyorlar. Halbuki gerçekler Kıbrıs'ta iki ayrı idarenin, iki ayrı yönetimin ve Kıbrıs'ın kuzeyindeki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeğinin dikkate alınması gerektiğini göstermektedir. Dolayısıyla biz siyasetimizi bu şekilde istikrarlı olarak devam ettirmek durumundayız. Bu ulusal davalar kolay kolay kazanılmaz. Yıllardan beridir bu dava en iyi şekilde yürütülmektedir. Ve çok da kazanımlarımız vardır. Yani öz eleştiri olarak bir takım bizim kendi içimizde de gerçekten hiç duymak istemediğimiz zaman zaman açıklamalar oluyor. Fakat işin özüne baktığınızda 1974'ten sonra Kıbrıs'ta Türklerin kuzeye yerleşmeleri, kuzeyde kendi devletlerini kurmaları, 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı ve ondan sonraki verilen mücadelede artık bütün dünyanın da kabul ettiği bir gerçek vardır. O da Kıbrıslı Türkler kendi devletlerinin çatısı altında yaşamlarını sürdürmektedirler. Kendi toprağı vardır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, kendi halkı vardır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı ve kendi devleti vardır. Bu devlet her türlü kurum ve kuruluşuyla dünyaya sesini duyurmaktadır. Bir pandemi dönemi geçirdik burada. Çok da başarılı olduk. Hem devletimizin, hükümetimizin aldığı kararlar ve yaptığı düzenlemeler, kurum ve kuruluşlarımızın en iyi şekilde bütün bu çalışmaları yapabilmeleri ve aynı zamanda da halkımızın duyarlı bir şekilde bütün bu bizim düzenlemelerimize uyması dolayısıyla son derece başarılı bir pandemi süreci geçirdik. Bütün bunlar dünyanın gözü önünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin kurum ve kuruluşlarıyla güçlenmekte olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla Kıbrıs'ta, güneyde yaşayan Rum halkının da bunu kabul etmeleri lazım. Aynı şekilde Avrupa Birliği'nin de bunu kabul etmeleri lazım, bunu görmeleri lazım. Bizim ayrı devletimiz vardır ve dolayısıyla Kıbrıs'ta olanı biteni bizimle de istişare içerisinde ancak uygulayabilirler. Bizi göz ardı ederek onların aldıkları kararlar her ne kadar da kendilerine göre doğru olsa da biz kabul etmeyiz, kabul edemeyiz ve Türkiye Cumhuriyeti ile de beraber hareket etmekteyiz. Dolayısıyla buranın bir garantör ülkesi olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin de söyleyecekleri önemlidir. O bakımdan bizim ulusal çıkarlarımızı koruyabilmek, bu milli davayı sürdürebilmek, çoluk çocuğumuzun, insanlarımızın, gençlerimizin geleceğini en iyi şekilde yönetebilmek, teminatını verebilmek için istikrarlı bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti ile bu bölgede bizlerin bir uyum içerisinde çalışması gerekmektedir. Ve biz buna yürekten inanıyoruz. O şekilde bir çalışma içerisindeyiz. Sürekli olarak bu gibi konuları Türkiye ile de konuştuktan sonra gerekli adımları atmak durumundayız. Aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti de her zaman biz ne dedik? Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığı bizim için vazgeçilmezdir. Türkiye Cumhuriyeti'nin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin, Türkiye'nin Kıbrıs'ın garantörü olması Kıbrıs Türk halkı için bir kırmızı, kırmızı çizgimizdir. Ve artık gelinen aşamada Doğu Akdeniz'deki bütün bu gelişmelerle şöyle diyoruz. Türkiye için de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin önemi bir kez daha ortaya çıkmaktadır son yıllarda. Doğu Akdeniz'deki bütün bu gelişmelere bağlı olarak. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yaşatmak, güçlendirmek ve ona göre bir yapının ortaya çıkması için ne gerekirse onun yapılması gerektiğini vurguluyoruz. Ve hükümet olarak da şu anda gerçekten yaptığımız çalışmalarda bu pandemi döneminden sonra yaşanan bir takım ekonomik sıkıntılardan dolayı Türk hükümetinin bizlere destek olması her meselesiyle, boyutuyla Bizlere burada güç vermiştir ve inşallah bütün bu uğraşlardan güçlenerek çıkacağız ve Doğu Akdeniz'deki özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin bu Libya hamlesiyle ortaya çıkan pozisyonda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de varlığıyla, güçlenmesiyle ulusal çıkarlarımızı ve menfaatlerimizi en iyi şekilde sürdürme noktasında olduğumuzu bunu bir kez daha buradan Türk halkıyla da paylaşmak istiyorum.
Efendim aslında siz de konuyu oraya getirdiniz. İki ülkenin yakın irtibatı, bu bağlamda iki ülkenin de meşru haklarını korumak adına iletişimi devam ediyor ki dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiniz. O görüşmede ilk sorduğumuz konu da gündeme geldi mi? Avrupa Birliği'nin açıklamasına dair konu gündeme geldi mi? Ki başka hangi konular gündeme geldi? Detaylarını sizden dinlemek isteriz.
Bir kere bu konu gündeme geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız aynen söylediklerim çerçevede genel anlayışını, aynı parametreleri o da teyit etmiştir. Yani Türkiye kararlılığını bu bölgede devam ettirmektedir. Haklarımızı koruma adına siyasetimizin ileriye taşınabilmesi için Türkiye Cumhuriyeti verdiği kararların %100 arkasındadır ve başarılı olunduğunu da görüyor. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bizlerle birlikte bu politikaların ve anlaşmaların uygulanmasındaki uyum içerisinde çalışmamızın ne kadar önemli olduğunu bu da tabii ki konuşma içerisinde geçmiştir. Aynı zamanda da bu Covid-19 dolayısıyla yaptığımız çalışmalar, aldığımız tedbirler ve bize Türkiye'nin gösterdiği ilgiyi ve desteği karşısında kendisine teşekkür ettim. Ve 1 Temmuz itibariyle karşılıklı olarak seferlere artık başlama aşamasına geldiğimizi Sayın Cumhurbaşkanı'na bu bilgiyi verdim. Çünkü bildiğiniz gibi ilk önce bütün seferler durmuştu. Daha sonra yavaş yavaş karantinada kalmak suretiyle kendi vatandaşlarımızın ve bazı buraya gelmesi gereken insanların karantinada 14 gün kalması suretiyle ancak o şekilde gelebilirlerdi. Şimdi 1 Temmuz'dan itibaren işte PCR testlerin yapılması şartıyla artık karantinasız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelebileceklerini, bizlerin de Türkiye'ye gidip tekrar gelebileceğimiz durum ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na bu bilgiyi de verdim. Ve bir takım ikili ilişkiler için her daim devletin tepesindeki bizlerin Türkiye Cumhuriyeti ile yakın temas içerisinde olmamızın gerektiği doğrultusunda böyle temasların faydalı olduğunu bir kez daha kendisine teşekkür ettim.
Efendim, Türkiye'nin Akdeniz'deki varlığından Rum yönetimi ve Yunanistan rahatsız. Akdeniz'deki son durumu ve Türkiye'nin adımlarını nasıl değerlendirirsiniz? Elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de sürecin dahilinde. Son konjenktürde bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir kere Rum kesimi dediğiniz gibi kendilerini Kıbrıs'ın tam sahibi olarak hala daha maalesef düşünmeye devam ediyorlar. Yunanistan'la birlikte kendilerine göre bir politika ve bizi tam anlamıyla dışlayarak bir takım uluslararası ilişkiler bazı ülkelerle tek taraflı anlaşmalar yapıyorlar. Bu bizim kabul edeceğimiz bir şey değildir. Belki şu anda kendi isteklerini yapar pozisyonda öyle bir üstünlükleri olabilir ama netice itibariyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçeği artık bizim halkımızın da inandığı, sahiplendiği ve bundan sonraki süreçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dikkate almazlarsa herhangi bir gelişmenin olamayacağı yavaş yavaş ortaya çıkmaktadır. Çünkü Kıbrıs'ta bir anlaşma olacaksa mutlaka mutlaka Kıbrıs Türk halkının da buna onayı gerekmektedir. Tek başlarına Kıbrıs'ta yeni bir adımın atılması mümkün değildir. Dolayısıyla şu ana kadar uluslararası görüşmelerde federal temele dayalı bir anlaşmanın pek de gerçekçi olmadığı yavaş yavaş ortaya çıkmaktadır. Bildiğiniz gibi en son Crans-Montana'da bundan 2,5 yıl önce görüşme sürecinden herhangi bir netice alınamamıştı. Ve o günden bugüne de herhangi bir ciddi anlamda bir gelişme olamıyor. Bütün dünyada bunu biliyor. Şimdi dünya Covid ile uğraşıyor. Covid ile uğraşırken bu Covid sıkıntısı içerisinde herhangi bir görüşme süreci de başlayamıyor. Dolayısıyla biz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ne kadar sahip çıkarsak, kurum ve kuruluşlarımızı burada ne kadar daha iyi bir noktaya taşıyabilirsek, güçlendirebilirsek o kadar daha halkımızın bu devlete olan özgüveni artar. Özgüven arttık sonra da ancak bu yolu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yürümek durumunda olduğumuzu bir kez daha bu algıyı güçlendirmek ve ona göre siyasetimizi geliştirmek durumundayız, pozisyondayız. O bakımdan Türkiye ile ilişkiler, buranın ekonomisinin güçlenmesi için Covid dolayısıyla bir takım tahribat yaşamış olabilir ama bu uzun vadeli bir süreçtir. Uzun vadeli süreçte buradaki ekonomik alanları geliştirebilmek, turizm, yüksek öğretim, inşaata bağlı konut sektörü ve Türkiye ile her türlü temas ticaret anlamında ve dolayısıyla bu bölgede Doğu Akdeniz'de dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesi olan bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni her anlamda geliştirebilmek ve dolayısıyla buraya bir cazibe merkezi olarak burayı geliştirebilmek hedefimizdir. Şu anda biliyorsunuz bir Maraş açılımından bahsetmekteyiz biz burada. Türkiye'de de tabii ki istişare içerisinde. Çünkü 45 yıldır Maraş'ın kapalı bir yer ve bir hayalet şehri olarak Gazimağusa'mızın hemen yanında esas itibariyle içinde bir yer. Maraş'ın büyük bir bölümü zaten açık. Şimdi kapalı Maraş'ın açılması gündemdedir. Bunun için sürekli olarak bir takım çalışmalar devam etmektedir. Burasının da açılması ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinin daha da gelişeceği, Turizmin daha da ileri noktalara taşınabileceği gibi bir takım büyük projelerle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni güçlendirmeye çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi Türkiye'den gelen su ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurak bir iklimde çok şeyler kazanmıştır. Şu anda bir arıza vardır. Onun da şu anda tamiratı sürüyor. İnşallah Ağustos ayı itibariyle en geç su tekrar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne akmaya başlayacaktır. Bunun yanında elektrik maliyetlerinin aşağı çekilebilmesi için Türkiye'den kablolu elektriğin getirilmesi gündemimizdedir. Bunun çalışmaları sürdürülmektedir. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir cazibe merkezi olarak gelişebilmesi için çeşitli alanlarda özellikle turizm, yüksek öğretim, inşaat ve tabii ki ticaret, bütün bunların daha iyi noktalara götürülebilmesi için buradaki ekonomik aktörler, örgütler, çeşitli sivil toplum örgütleri ciddi anlamda çalışma içerisindedirler. Dolayısıyla biz ileriye baktığımızda ben olumlu bakıyorum açıkçası. Çünkü burası dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesi. Doğu Akdeniz'deki bütün bu siyasi gelişmelere bağlı olarak Türkiye'nin bu bölgedeki ilgisi, iddiaları ve haliyle burada yıllardan sonra bir kez daha bizlerin ne kadar haklı olarak verdiğimiz mücadele sayesinde ortaya çıkan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ulusal çıkarlarımızın ve milli menfaatlerimiz bakımından güçlenmesinin ve bu bölgede hayatını devam ettirmesinin ne kadar doğru bir politika olduğu ortaya çıkmıştır. Buna Kıbrıs Türk halkı olarak yürekten inanıyoruz. Dolayısıyla bu topraklara sahip çıkmak, burada yaşamı geliştirebilmek, burada gençlerimize ve gelecek kuşaklara refahlı bir gelecek sunabilmek için her türlü çalışma içerisinde inşallah bunları taçlandırabiliriz ve beklentilerimizi de yerine getirmeye çalıştığımızı bir kez daha Türk halkıyla da bu yayında paylaşmak istiyorum.
Evet. Efendim, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki hem ikili ilişkileri hem Doğu Akdeniz'i bölgesel gelişmeleri çok değerli ve önemli bir konuğumuzla değerlendirdik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Ersin Tatar canlı yayın konuğumuz oldu. Efendim, Sayın Başbakan, bir kez daha saygılarımızı sunuyoruz ve başkent Ankara'dan Kıbrıs'a, Girne'ye sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim.